Günaydın.
Babam günaydın sana.
Biz bugün günaydını dışarıdan yapıyoruz. Uf suratsız. Ne oldu? Anneciğim arabamızı bıcı bıcı yaptırmaya getirdik. Arabamızı yıkasınlar dedik. Çok kirlenmiş. Hani kuşlar arabamıza kaka yapmıştı ya.
Ahmet Han'ın şeyini alalım mı?
Evet, çok kirlenmiş.
S
Biz şimdi e, Diyarbakır'a kahvaltıya geldik. Değerlendirelim dedik eşim evde. Ahmet Han'la beraber bize de bir değişiklik olacak hem. Sürekli zaten Diyarbakır'da kahvaltıya geldiğimiz tek mekan var. O da e, şeyde, İç Kale'de diyorlar. Saray Kapı Kafe diye bir yer. O ne lan? Buraya geldik işte şimdi yine. E, Diyarbakır'da başka kahvaltı mekanı denemedik açıkçası. Çünkü biz bir yeri sevdik mi oraya takılı kalıyoruz. Hep orada kahvaltı yapıyoruz. Yine aynı yere geldik. Kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra akşam da ne yapacağız akşam?
Akşam ben, Serpil muhtemelen katılmayacak herhalde ama ben çöp şiş yeme yarışmasına katılacağım.
Hatırlarsanız önceki haftalarda bir Ortaklar Çöp Şiş diye bir yere gitmiştik.
Çok merak ediyorum.
Ee, bu Denizli tarafında da çok meşhur ve e, orada da genelde böyle çöp şiş yeme yarışmaları yapılıyor. Buradan da değil mi?
Burada ilk defa başladı da. Merak ediyorum.
Evet, burada da ilk kez yarışmalar başlamış. Dedik ki hadi bizim neyimiz eksik. İnşallah bakalım.
Bakalım. iki yüz seksen miydi?
Çok merak ediyorum.
En az iki yüz seksen çöp şiş yemem lazım.
Ya <laughs>
Başaracağım. Aşkım şimdi var ya, ben kahvaltıda az bir şey yerim.
zannetmiyorum ama midende yer açılsın.
Az bir şey yerim. Tamam mı? Fazla yemem. Akşam akşama kadar hiçbir şey yemeyeceğim.
Bakalım göreceğiz.
Hiçbir şey yemeyeceğim. Bakalım aşkım.
Göreceğiz. Ben de heyecanla bekliyorum. Sizin için onu da kaydedeceğim ama bakalım nasıl olacak. Şimdi biz buraya ilk geldiğimizde, yani Diyarbakır'da kahvaltıya ilk geldiğimizde buraya gelmiştik ve burada tanıştık kavurmalı yumurtayla.
Ee, daha sonrasında zaten biz de yapmaya başladık. Evde kavurma yapalım bir dahakine, yumurtanın içine de kırarız diye. Burada ilk tanıştık. Yemeğe doyamadık resmen, ye ye bitiremedik. Hatta şey tadı damağımızda kaldı diyebilirim. Ondan sonra artık evde de alıştık. Diyarbakır tam anlamıyla yani e, lezzet şehri olabilir et konusunda. Çünkü buraya geldiğimizde sadece zeytinyağlı yemekler yiyen biz. Şimdi neredeyse etsiz akşamlarımız geçmez oldu. Buradan sonra Ege'ye tekrar döndüğümüzde artık ne yapacağız? Zeytinyağlı yemeklere tekrardan alışabilir miyiz bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun kavurmalı yumurta hakkında?
Evet, kavurmalı yumurta hakkında ne düşünüyorum? Kavurmalı yumurtayı burada öğrendik. Yani hem de biberli, kırmızı ve yeşil biberli.
Özleyeceksin aşkım. Buraları şöyle.
Evet, özledim ama öğrendim. Kavurma yapmasını öğrendim. Evde de ben kendim yapıyorum. Tabii bu kadar güzel olmuyor. Buradakiler etin özel yerinden yapıyor. Yani biz etin evde kurbanda kalan kısımlarından yapıyoruz. Ama yine bizimki de güzel oluyor.
Seninki de güzel oluyor bence de.
Aynen güzel oluyor.
Mesela hiç ezilmedi.
Aynen yağlı yaptım ben bu sene.
Evet.
Gayet güzel oldu. Yani bakalım artık ya. Burayı çok özleyeceğiz.
Buranın kültürünü orada da yaşatırız.
Ya buranın mesela buranın nesini özlerim Şer, Serpil, Şerpil.
Nesini özlersin Şerpil?
Buranın neyse geldi dur. Devamını yapıştırırız.
<laughs> Yemek geldi. Hoş bulduk. Nerede kalmıştık?
Hı.
<laughs>
Ne diyorum? Diyarbakır'ın nesini özlerim? Özellikle şu açık ekmek. Arkadaşlar. Yani o kadar güzel ki.
Aşkım onlar her yerde var ya.
Yok ya. Sadece Ramazan'da çıkıyor bu.
Ha, bazı yerlerde sadece Ramazan'da çıkartıyor fırıncılar.
Yani Ramazan pidesi gibi bir şey arkadaşlar. Burada her gün bu ekmekten çıkar.
Doğru, her gün var buralarda.
Yani işte kavurmasını çok özleyeceğim. Havalarını yani fırına veriyorsun.
Oğlum niye gidiyoruz o zaman aşkım ya?
Fırına.
<laughs>
Arap tava, Arap tava, güveç. Yani patlıcanları, ciğer, Allah'ım yemeseydim.
Ciğer. <gasps> Eyvah, ben ne yapacağım şimdi ciğer olmadan?
Diyarbakır kadayıfı. Yani bunları
Karpuz.
özleyeceğiz ama
Karpuz. Karpuzunu da özleyeceğiz.
Diyarbakır karpuzu yok ki. Biz Diyarbakır karpuzu bulamadık bile. Diyarbakır'dayız, Adana karpuzu yiyoruz ya.
<laughs> Allah'ım.
Babacığım.
Şimdi kahvaltımız geldi böyle tamamı.
Ağzını ısır, ısır bu kadar.
Ee, sıcaklar gelecek, onları bekliyoruz.
Çok güzel o.
Ee, oraya da termos koydular. Kendimiz termos değil termos.
Ben, ben çok yedim ama ya.
<laughs> Onları kendimiz yiyeceğiz. Aşkım bitirdin, doydun, yeter ya.
Aşkım, ben çok yedim vallahi ya. Tamam ben açayım sana.
O çok bahsettiğimiz kavurmalı yumurta bu.
Tamam. Tamam yeter, açıldı tamam.
Aa, bunun içinde bir de biber varmış hayatım. Kavurmalı biberli. Üstüne de bolca pul biber eklemişler.
Tamam.
Çok bahsettiğimiz, çok övdüğümüz yumurta bu oluyor.
Hadi babam.
Artık kahvaltımız başladı ama kocacığım hala çay koymadın.
Tamam.
Evet, çayı unuttuk. Oh. Ay nasıl özlemişim bu ortamı, nasıl.
Saçma.
Artık yedik doyduk. <laughs> Adamla saçını düzeltiyor. Yedik doyduk çok şükür. Yalnız karpuzları çok tatlıymış. Ahmet Han bir türlü doyamadı karpuza. Artık bir daha söyledik. Şimdi karpuz yiyeceğiz. Şu sokaklarını çok seviyorum ama şu pis sular olmasa.
Ver baba. Gelelim.
Yani çünkü bu sular kokuyor.
Oraya basmayalım. Oraya basmayalım. Şuraya basalım.
Destur diyelim, üstünden geçelim şöyle.
Beraber.
Ama daracık daracık sokaklar. <laughs> Ne ne o öyle bir şarkı var. Daracık daracık sokaklar.
Yürü.
<laughs> Aklıma gelene bakar mısınız?
Gel. Kaçma atla.
Şöyle size de göstereyim istiyorum çünkü. O kadar güzel ki. Gerçekten. Buradan araba geçmez herhalde. Araba sığmaz.
Sığmaz buradan. Kokusu berbat.
Evet ya, çok kötü kokuyor bu akan sular, akıntılar. Şimdi arabayı yıkattı aynı zamanda. Biz kahvaltıdayken otoparka bırakmıştık. Arabayı aynı zamanda da yıkamaya bırakmıştık. Yani şu ön camdan story falan çekmek imkansızdı. Affedersiniz, kuşlar ön camın <laughs> halletmişler, şey yapmışlar, söylemeyeyim ben. Siz anladınız. Meğersem diyorum ki bizim arabamız ne güzelmiş ya diyorum. Şuraya da şey koymuşlar, e, şu kağıtlardan. Araba kirlenecek diye ödüm kopuyor.
Üstüne mi anahtarı?
Ee, üstünde değil hayatım anahtar. Allah'ım ya Rabbim. Bak ayağını tam o kartonun üzerine denk getir, tamam mı? Arabayı kirletme bir daha.
Bu kartonu sevmiyorum ben de.
Olsun. <laughs> Çabuk ayakkabılarını kirletme ayakkabı şeyi. Ben var ya geçen gün TikTok'ta bir tane adam görmüştüm. Ee, adam arabasına halı flex döşetmiş.
Evet.
Yani ve orada ne vardı biliyor musun? Ev terlikleri vardı adam orasında.
Ne güzel. Çok mantıklı.
Ee, burası da kat kat oturma yerine minder yapmışlar. Ay benim kocam arabaya çok bakmıyor maalesef. Ah aşkım öne gidiyor.
Hı. Lan.
Ah, duvara çarpıyordu.
Anam. Oğlum araba vitesteymiş ya.
Aman yarabbim. Şimdi kahvaltıcıdan çıktık bir güzel. Hala da karnımız tıka basa dolu. Şeye geldik. Ceylan A V M'ye geldik. Ee, en son en son yine mi Ceylan'a gelmiştik biz? Evet, en son yine Ceylan'a gelmiştik. Aslında biz uzun zamandır foruma gitmiyoruz aşkım.
Evet.
Hep Ceylan'a geliyoruz. Hayret. Normalde Ceylan bize çok uzak kalır ve biz Ceylan'a pek gelmeyiz.
Burada anahtar.
Forum daha böyle e, yol üstü oluyor. Ama şu sıralar buralarda böyle işimiz olduğu için hep Ceylan'a gelir olduk. Şimdi Ceylan'da birazcık dolaşalım. Vakit öldürelim. Ama aşkım ne kadar çok insan var orada.
Nerede?
Baksana. Bayağı da kalabalık gözüküyor şu an.
Almıyorlar mı acaba ama?
Bilemedim şu an.
Bizimkilerin hayali bahçeli bir ev, sallanan bir koltuk, salıncak. Oh, keyif. Şimdi ikisi de orada sızacak. Şu an Tekzen'e geldik. Tekzen geziyoruz. Dondurmalarımızı aldık. Her zamanki gibi vazgeçemiyoruz dondurmalardan. Ben de her zamanki gibi hala doymadım. Tabak çanak bakıyorum burada. Evet, Ahmet Han'ın keyfini görüyorsunuz. Beğendin mi? Evimize bundan alalım diyor. Bakayım fiyatına. Hemen alıyoruz. Hemen derhal. Şimdi trink para. Yalnız ben şuradaki bambu takımları çok beğendim. Şu yakınlaştırayım hatta, şunları çok beğendim. Biz şimdi Ahmet Han'la beraber çiğ köfte yemeye geldik. Yalnız Ahmet Han sadece kıvırcık marul yiyor ve e, lavaş yiyor. Öyle istedi. Babuşkomuz da mescitte. Onu bekliyoruz. Onu beklerken oyalanalım istedik. L C Y ikiye uğradık. Ondan sonra Ahmet Han'ın yeni ciciler aldık. Sonra da eve geçeceğiz. Şimdi şöyle bir gözlük askısı aldım. Bu şekilde. Bayağı süslü bir şey oldum ben böyle bunu takınca. Bir de bir tane kolye aldım. Artık aldıklarımı eve gidince gösteririm size. Ahmet Han'la babasını bekliyorum. Onlar tuvalete gittiler. Ahmet Han'ın çişi gelmiş. Daha sonra da buradan, e, şeye geçeceğiz. Çöp şiş yemeye. Ay, midemde yer kaldı mı? Yani az önce çiğ köfte yediğim için emin değilim. Kendimi şu an biraz tok hissediyorum.
Şimdi bizimkiler gelsin. Ondan sonra hareket ederiz. Yaklaşık bir saattir hiç oturmadan aralıksız Ahmet Han'la gezdik. Vallahi de gezdik çocukla. Buradaki L S iki'den Ahmet Han'a bir sürü parça yazlık bir şeyler aldım. Onları da yine eve gidince inşallah göstereceğim. Tabii enerjim bitmezse. Bizimkiler çıktı tuvaletten. Şimdi hemen onları yakalayayım kaybetmeden. Sonra yine görüşürüz.
Annesi o da senin.
Ve Ahmet Han oyunlara doymuyordu. Şimdi golf sırası bekliyoruz. Golf oynayacakmış. Yalnız ben bulduğum yere oturuyorum ya. O kadar yoruldum ki anlatamam yani.
İki elinle. İki elinle babacığım.
İki elinle iki.
Babacığım iki elinle yapmazsan olmaz.
Nasıl vuruyor?
İki elinle yapacaksın.
Ben de burada oturdum bekliyorum. Bir şeyler içiyordum. Ay ama gerçekten bugün o kadar yoruldum ki. Eşim mescide gitti. İkindini falan da bekledi. O yüzden bugün o kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki Ahmet Han'la A V M ha resmen bir çılgınlık, bir delilik. Ahmet Han'la L S ikiye girdik. Ee, bizim orada L S iki var ama outlet olduğu için bazı ürünleri yoktu. O yüzden buradaki L S ikiye girdik. İşte buradan da iki üç tişört aldık. İşte bir alt falan aldım. Ee, sonra çok istedi, bir de bir şapka aldım ona. Sonra şu, şunu aldım. Göstermiştim zaten size bunu, şeyle gözlüklere takılıyor. Ay nasıl hoşuma gitti. Eğer böyle boncuklu boncuklu renk renk bulsaydım onlardan da alacaktım çeşitlerini. Ama tek böyle varmış. Bunu da çok beğenerek aldım. Gözlüğüme taktırdım hatta hemen. Çok hoşuma gitti. Ay ama gözümden şu an var ya uyku akıyor. Az önce şurada oturuyordum. Sırtımı dayamak için bir sandalye aradım ve buldum. Hemen sandalyeye oturdum böyle dayanmak için. Ama kafama eğer bir yere koyarsam kesin uyurum yani. Kızlar eve daha şimdi geldik. Ahmet Han arabada uyudu. Şu anda saat on buçuk. Ne on buçuk? on bire geliyor pardon. Ahmet Han daha yatakta. Hemen yatağa koydu eşim onu. Arabada uyumuştu Allah'tan. Şimdi o karpuz hazırlıyor. Ben de geldim buraya, pijamalarıma geçiş yapacağım <laughs> artık. O kadar yoruldum ki kıyafetten mıyafet. Yalnız vlogu az önce böyle bir kısmını montajlarken seyrettim yolda. Resmen bu vlog başlığı yoruldum falan olsun yani. Yoruldum. <gasps> Yoruldum ben. <gasps> Yoruldum. Her anımda bunu söylemişim gerçekten. Ama benim için yorucu bir gündü yani.
Ama güzeldi, özlemişim. Bu yorgunluğu gerçekten özlemişim. Çünkü hepimiz evlerdeyiz. Yani sizler de öyle. Hepimiz evlerdeyiz. Bir süre sonra insan e, bir hareket katmak istiyor hayatına. Ama bu yorgunluğu, tatlı yorgunluk diyelim, özlemişim. İnşallah bir an önce böyle çok gezmeli, tozmalı, böyle maskesiz özellikle. Çünkü A V M'de maske takmak inanılmaz zor bir şey. E, maskesiz rahatça gezebildiğimiz günlere daha çabuk kavuşuruz inşallah. Şimdi ben pijamalara geçip ondan sonra geleceğim. Evet kızlar, şimdi neler aldığıma geldi sıra. Bu arada sabah oldu. Ben dün gece çok fena yorulmuşum ve uyumuş kalmışım. Dün e, dediğim gibi neydi o? Çöp şiş e, yarışmasından sonra dayanamayıp evde felaket yaşadım. O yüzden hemen uyumuşum. Gerçekten bir ağırlık çökmüştü üstüme. Şimdi sabaha kaldı size göstermeye. Ben şimdi bunları makineye atacağım. Atmadan önce size göstereyim istedim. Böyle e, bu üç dört yaş bir ürün. Bu gözlüğünden dolayı Ahmet Han çok beğendi. O yüzden onu kırmak istemedim. yirmi dokuz doksan dokuz fiyatı. Şu gördüğünüz tişört yine, bunu da ben çok beğendim. E, bu da yirmi altı lira ama e, altı yedi yaş yazmasına rağmen bence boylarında pek bir fark yoktu. O yüzden bunu da aldım. Bunun altına da şöyle kenarları gri, daha beyaz çıkıyor burada niyeyse. Kenarları gri bir böyle kapri gibi bir şey aldım. Çok şık duruyor bu da giydiğinde. Bu da kaçmış? dört beş yaş diyor buna da. Böyle. Şunu da çok beğenerek aldım. Ben bu renkleri Ahmet Han'a çok yakıştırıyorum da. yirmi dokuz doksan dokuzmuş bunun fiyatı da. beş altı yaş olarak gözüküyor bu tişörtte. Böyle size de bunları göstermek istedim. Sonra Madame Coco'dan şundan aldım. Şu e, aslında çok basit bir şey ama sarımsak için rende güzel olur diye düşündüm. Sonra şurada da benim aldığım bir kolye var. Pul kolye. Çok seviyorum pul kolyeleri. Bu şekilde. Uzun birazcık. Heh, şimdi açıldı. Uzun olduğu için şaldan da böyle gözükür diye düşündüm. O yüzden böyle aldım. Bir de ne almıştım? Heh, bir de gözlük askısı almıştım hatırlarsanız. Onu zaten gördünüz. Bu kadar da alışverişim. Bir de Ahmet Han'a çok tatlış bir şu renkte bir şapka aldık. Kep aldık. O kadar. Alışverişimiz bu kadardı. O günün yorgunluğunda bunları seçtim ve bunları almak için herhalde bir elli kişi sıra beklemiş olabiliriz. Bayağı bir yorucu geçti bizim için. Ee, şimdi <laughs> vlogun sonuna geldik. Çünkü ben şu an pijamalıyım. Yeni güne başlayacağım. Sizlere de bunları göstermeden kapatmak istemedim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şimdi bunların etiketlerini kesip makineye atacağım. Yeni vlogda, yani bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum.